Herkese merhabalar çocuklar. Teacher Land kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gamze Hoca. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimiz için yeni başlatmış olduğumuz ÖğrenGeç serimizin matematik için ikinci videosuyla karşınızdayım. Hızlı konuları hızlı bir şekilde tekrar ediyoruz ve yeni konuya hızlı bir geçiş yapıyoruz. Hemen vakit kaybetmeden konu anlatımımıza başlayalım. İlk başta bilimsel gösterimden bahsedeceğim. Bilimsel gösterim aslında onun bir sayının onun kuvveti ve katsayısı şeklinde yazılmasıdır. Bunun tek bir kuralı vardır. Bu e, onun önündeki sayı, katsayım kesinlikle bire eşit ve ondan küçük olabilen sayılardır. Ancak bura, buradaki sayı tabii ki negatif de olabilir. Mutlak değerini aldığım zaman pozitif de olabilir. Sadece dikkat etmem gereken şey e, onun önündeki katsayının bire eşit, sayının mutlak değeri bire eşit veya ondan küçük olması gerekiyor. Hemen aşağıda birkaç tane örneği inceleyecek olursak buraya bakalım. Baktım, benim sayım onun kuvveti şeklinde yazılmış. Önündeki sayım on iki tam yüzde yedi. Ama ben bilimsel gösterimde neyi biliyordum? on iki olamazdı. Çünkü ondan küçük sayılar olmalıydı. on da olamazdı, değil mi? O zaman ben buradaki sayıyı bilimsel gösterim olarak yazmak istersem ne yapacağım? Tabii ki de virgül kaydırma işlemi yapacağım. İşte bunun kuralı da yukarıda verdiğim gibi. Virgülüm eğer sola doğru kayarsa benim üstümden bir çıkartılır. Kaç basamak sola kaydırıyorsam üstümden o kadar sayıyı çıkartacağım. Virgülüm eğer sağa doğru kayarsa üstüm büyür. Kaç basamak sağa doğru kaydırıyorsam üstümü onumun üstündeki sayıyı o kadar çok arttırmalıyım. O zaman geldim on iki tam yüzde yedi diyor. O zaman ben bunu bir basamak virgülü bir basamak sola kaydırıyorum. Sola kaydırmanın kuralı neydi? Üst küçülürdü. Ben kaç basamak kaydırdım? Bir basamak kaydırdım. O zaman üstümü bir küçültmeliyim. O zaman bir tam binde iki yüz yedi çarpı on üzeri üstümü bir basamak kaydırdığım için sekiz eksi birden yedi, bir küçülttüm. Hemen bir sonraki örneğime geçiyorum. Bir sonraki örneğim evet doğru yapılmış. Yine onun, e, onun kuvveti şeklinde yazılmış bir sayım var. Önündeki katsayıya bakıyorum. Önündeki katsayı da bir ile on arasında. O zaman bilimsel gösterimin kuralına uymaktadır. Hemen bir sonraki örneğime geçtim.
Bu örneğimde de e, onun kuvveti şeklinde yazılmış. Evet doğru. Önündeki katsayıya bakıyorum. Önündeki katsayı da on ile bir ile on arasında olmalıydı. bir olabilirdi. O zaman ne yapacağım ben? Virgülü kaydıracağım. Virgülü ne tarafa kaydıracağım? Sola kaydıracağım. Virgülü sola kaydırdığımda kuralım neydi? Üst bir küçülürdü. O zaman bir basamak sola kaydırdım. iki tam binde yedi yüz otuz beş çarpı on üzeri üstü de bir azalttım. üç eksi birden iki olacaktır. Hemen üslü sayıların konu anlatımına geçelim. Üslü sayılar dediğim zaman benim bir tabanım bir de kuvvetim, üssüm olur. Ve üslü sayılarda bulunan bu kuvvet yani üst tabandaki sayının kaç defa yan yana yazılıp çarpılacağını söyler bize. Mesela burada beş üzeri iki demiş. beş, beş üstü iki demiş. O zaman üstteki sayım iki olduğu için tabandaki sayı beş. Tabandaki sayıyı iki defa yan yana yaz çarp demek. beş kere beş yirmi beş. O zaman sonucu bu şekilde bulabilirmişim. Peki öğretmenim, üslü sayılarda çarpma işlemini nasıl yapabilirim? Üslü sayılarda çarpma işleminde iki tane durum vardır. Birincisinde üstler eşitse, üstler eşitse tabandaki sayılar birbiriyle çarpılır. Nasıl yani? Hemen tabanımdaki sayıma bakıyorum beş, tabanımdaki sayıya bakıyorum iki. Eğer benim üstlerim eşitse beş çarpı ikinin ikinci kuvveti, üstüm aynı kalıyor. O zaman onun ikinci kuvvetinden yüz oluyor cevabım. Peki gerçekten öyle mi? Buradaki işlemi yaparak da bulalım. beşin ikinci kuvveti beşi iki defa yan yana yaz çarp demekti. O zaman beş çarpı beş yirmi beştir. ikinin ikinci kuvveti üstte iki var. O zaman tabandaki sayıyı iki kere yan yana yazıp çarpacağım. iki kere iki dört. Aslında bana yirmi beş ile dördü çarpmamı istiyor. O zaman yirmi beş çarpı dört de yine yüzdür. Daha kolay yöntemi ise üstlerim aynıysa tabanlar çarpılır şeklindedir. Geldim ben ikinci durumuma. İkinci durum da tabanların eşit olduğu durum. Tabanlar eşitse üstteki sayılar toplanır. Peki bu kural nereden geliyor? Tabanlar eşitse aslında üç tane üçün yan yana yazılıp çarpılması demek değil miydi? Hemen yazıyorum. bir, iki, üç. Aradaki işlemi aynen yazdım. Çarpma işlemi. üçün ikinci kuvveti diyor. üçü iki defa yan yana yaz, çarp. Aslında burada ben kaç tane üç görüyorum? bir, iki, üç, dört, beş tane üç görüyorum. Aslında üç sayısını beş defa yan yana yazıp çarpmamış mı?
Evet, öyle olmuş. İşte bu kural da buradan geliyor. O yüzden ben tabanımı aynen yazarım. Üstteki sayılarımı toplarım. üçün beşinci kuvveti. Peki üslü sayılarda bölme işlemine geçelim. Üslü sayılarda bölme işleminde de yine çarpma işlemindeki gibi iki durum var. Üstler aynı, üstler eşitse, tabanlar eşitse. Eğer benim üstler eşitse tabandaki sayıları direkt birbirine bölerek işlemi yapabilirsiniz. Mesela benim burada üstlerim eşit. O zaman ben yirmiyi, yani tabandaki sayıyı yirmiyi beşe bölerim. Daha sonrasında dördüncü kuvvetini alırım. yirmi, yirmi bölü beşten dört. O zaman dördün dördüncü kuvvetiymişsin sen diyebilirsiniz. Geldim ikinci duruma. İkinci durumda da tabanlar eşitse, tabanlarım eşitse ben neyi biliyorum? Üstteki yani paydaki sayının üssünden paydadaki sayının üssü çıkartılır ve taban aynen yazılır. O zaman tabanı aynen, tabanı aynen yazdık. Üstteki sayıdan, yani paydaki sayının üssünden paydadaki sayının üssünü çıkartıyorum. O zaman beş üssü eksi bir cevabımız olacaktır. Hemen devam ediyorum. Üssün üssü. Üssün üssü ne demekti? Bir sayının üssü var ve bir tane daha üssü var. Peki ben bunun sonucunu nasıl bulacaktım? Bunu yaparken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. İçerideki sayının işareti de çok önemlidir. Üssün üssü varsa üsler çarpılır. Unutmuyoruz. Üsler çarpılır. O zaman ben üssün üssünün çift olduğunu görüyorum. Çiftse ben iki tane sayıyı çarpacağım zaman mesela eksi iki ile eksi ikiyi çarpıyorum. Eksi eksi daha artıydı. iki kere iki dört. Aslında çift olduğu zaman işaretim her zaman pozitif mi geliyor? Evet, pozitif geliyor. O zaman iki üzeri on diyebilirsiniz. Ama ikinci örneğime baktığım zaman benim üstüm nasıl bir sayı? Tek bir sayı. O zaman benim sonucum negatif gelecek. O zaman negatif beş kere üçten on beş, ikinin on beşinci kuvveti diyebilirsiniz. Hemen negatif üst olayına gelirsek. Benim eğer negatif bir üssüm varsa aslında sayının payı ve paydasındaki sayılar yer değiştirecek. Mesela benim bir bölü iki sayımdaki payımdaki sayı bir, paydamdaki sayı iki. Buradaki eksi işareti sadece sayının payı ve paydasındaki sayıların yerini değiştirmeye yarıyor. Başka hiçbir görevi yok. O zaman iki bölü birin İkinci kuvveti demek değil midir bu? Evet, aynen öyledir. O zaman iki bölü birden iki, ikinin ikinci kuvveti demek istiyormuşsun sen. Devam ediyorum. üçün eksi üçüncü kuvveti. Hocam ama burada neyin yerini değiştireceğim ki? Şunu unutmuyorsunuz. Her zaman her sayının altında gizli bir bir vardır. O zaman bir bölü üçün üçüncü kuvvetisin sen. Eşittir. bir, birin üçüncü kuvveti bölü üçün üçüncü kuvvetinden yirmi yedisin. Hemen buraya baktım. Buraya baktığımda da eksi beşin eksi ikinci kuvveti. O zaman eksi beşin altında gizli bir bir vardır. O zaman bir bölü eksi beşin karesi. Bakın buradaki eksi kesinlikle buraya etki etmedi. Buradaki eksinin tek görevi pay ve paydanın yerini değiştirmekte. birin karesi bir, eksi beşin karesi eksi beş çarpı eksi beştir. Eksi eksi artı olacağı için beş kere beş yirmi beş artı yirmi beştir. Üslü ifadelerde dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Bunu asla unutmuyorsunuz. Tüm sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Negatif sayıların tek kuvvetleri, negatif çift kuvvetleri ise pozitiftir. Tıpkı burada yaptığımız gibi. Çiftse pozitif bir sonuç elde ederim. Eğer tekse negatif bir sonuç elde ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.